Maçın hakemi ilk düdüğünü çaldı ve mücadele başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Kubilay, Süper Lig takımlarının dikkatle izlediği oyunculardan biri. Ceza alanı içi gol pozisyonu olabilir. Vuruş, top direkten döndü. İkinci pozisyon ve gözler maçın hakeminde. Oyun devam ediyor. Sakatlık yaşayan bir oyuncu var Boluspor takımında. Araya giren Bilal'di. Şimdi offside bayrağı kalkmadı. Ceza alanı içi Emre bastı çekti. Verdi pasını. Prijovic, kaleci son anda. Prijovic orta şansı, ortasını yaptı. İsmail Ak'tan bu arada ters bir kafa vuruşu ve topu ağlara gidiyor. Bir kez daha izleyelim. Taç atışı burada kullanıldı. Prijovic ortasını yaptı. İşte İsmail Ak'tan Odabaşı Hakan Aslan'ı rahatsız edince 1-0'lık üstünlüğe ulaştı Boluspor. Bu golle Şanlıurfaspor karşısında. Farklı açılardan golü izliyoruz. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim Abdülkadir Özdemir'e. Simon Zenke verdi pasını, ceza alanı içi, gol pozisyonu ve top ağlarda gol. Abdülkadir Özgen, Şanlıurfaspor 10 kişiyle golü buluyor. Abdülkadir Özdemir sakatlık yaşamıştı. Bir birlik beraberlik var. İşte Simon Zenke burada Abdülkadir'e bıraktı ve Abdülkadir bir birlik beraberliği getirdi. Ve Onur Karabaş ilk yarı bitti diyor sevgili izleyenler. İlk yarının sonucu Şanlıurfaspor 1, Boluspor 1. İkinci yarı başladı sevgili izleyenler Boluspor'un vuruşuyla. Kenan karşılayamadı. Ekrem. Ekrem'den pas. Abdülkadir şimdi Volkan hareketli. Serdar içeride. Serdar'a pas, ona gelmedi. Serdar ve topu ağlara gidiyor. Gol! Şans golü Serdar Özbayraktar. 68. dakika. Takımını öne geçiren golü atıyor Serdar Özbayraktar. Golü bir kez daha izlediğimizde ne kadar şans golü olduğunu bir kez daha izleme şansımız olacak. Sağ kanattan gelişti atak. Volkan. Burada Serdar kafa vuruşunu yapamadı. Savunma bu kez Boluspor takımında hata yapıyor ve Serdar Özbayraktar'a adeta asist ve ardından gol oluyor. Bu da farklı açı. Maç bitti diyor. Maçın sonucu Şanlıurfaspor 2, Boluspor 1 sevgili izleyenler.